Avusturya Haber'e hoş geldiniz. İçeriklerimiz ilginizi çekiyorsa abone olabilir ve kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Tüm haber detayları için avusturya haber nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Bugün yine sizler için derlediğimiz çeşitli günlük haber kaynaklarına dayanarak Avusturya gündemindeki önemli gelişmeleri e, mercek altına alacağız.
Evet, bugün yine oldukça yoğun bir gündem var elimizde.
Aynen öyle. Toplumu yakından ilgilendiren sosyal bir projeden, e, karmaşık mali suçlara, yeni yasal düzenlemelerden, hepimizin hayatını etkileyen hava durumu ve güvenlik uyarılarına kadar, yani oldukça geniş bir yelpazeyi birlikte değerlendireceğiz.
Hazırsanız başlayalım o zaman.
Başlayalım. İlk olarak Avusturya'da önemli bir tabuyu yıkmayı hedefleyen ve aynı zamanda şey somut bir destek sunan bir okul projesine bakalım istiyorum. Adet tabusunu yıkma ve ücretsiz ped projesi.
Hı hı.
Bu girişim, yani menstruasyon gibi aslında son derece doğal bir konuda konuşma zorluğunu aşmayı ve kadınlara özellikle bu artan hayat pahalılığı karşısında maddi bir destek sağlamayı amaçlıyor. Bence oldukça önemli bir adım, değil mi?
Kesinlikle öyle. E, projenin kapsamı da aslında oldukça dikkat çekici. Şu anda hala hazırda on beş üniversite ve Salzburg eyaletindeki yirmi iki okulda kız öğrenciler ve kadınlar için ücretsiz ped ve tampon sağlanıyormuş.
Evet.
Ekim ayından itibarense Vorarlberg, Tirol, Karintiya, Steiermark, Aşağı Avusturya ve Burgenland, yani tam altı eyalette iki yüz elli iki okul daha bu ağa dahil edilecekmiş. Bu projenin ne kadar ciddiye alındığını gösteriyor bence.
Evet, bu yaygınlık çok önemli. Bir de e, bir kozmetik zincirinin desteğiyle toplam beş virgül altı milyon adet hijyen ürünü temin edilmiş olması da projenin arkasındaki desteği gösteriyor.
Tabii ciddi bir rakam bu.
Hem de nasıl? Bu ürünlerin artık tuvaletlerde hani e, sabun ve tuvalet kağıdı gibi temel ihtiyaç malzemeleriyle birlikte ücretsiz sunulacak olması konuya bakış açısını normalleştirmek adına da e, sembolik bir anlam taşıyor bence.
Kesinlikle.
Kadın Bakanı Eva Maria Holzleitner'ın da belirttiği gibi, yani artan hayat pahalılığı düşünüldüğünde bu önemli bir mali rahatlama. Düşünsenize iki bin yirmi üç tarihli bir A K araştırmasına göre bir kadın hayatı boyunca adet ürünlerine yaklaşık iki bin altı yüz kırk euro harcıyormuş. Bu hiç de az bir para değil.
Hiç değil. Tam da bu noktada projenin sadece maddi destekte kalmaması çok değerli bence. Ürün makinalarının üzerine yerleştirilen Q R kodları, kadın sağlığı ve menstrüasyon hakkında daha fazla bilgiye ulaşılmasını sağlıyor. Yani hem fiziksel bir ihtiyaç karşılanıyor, hem de e, bilgiye erişim kolaylaştırılarak farkındalık arttırılıyor.
Çok iyi düşünülmüş.
Evet, teknolojinin sosyal fayda için nasıl kullanılabileceğine güzel bir örnek ancak Ee, Sağlık Bakanlığı'nın iki bin yirmi dört menstrüasyon sağlığı raporundaki veriler var bir de. Bunlar bu çabalara neden ihtiyaç duyulduğunu da yani acı bir şekilde ortaya koyuyor aslında.
Evet, o rapor gerçekten çarpıcıydı. Kadınların yüzde yirmisinin adet ürünlerine erişimde zorluk yaşadığını belirtmesi, yani Avusturya gibi refah seviyesi yüksek olduğu düşünülen bir ülke için bile düşündürücü.
Hı hı.
Katılımcıların yüzde doksanı konunun daha açık konuşulması gerektiğini söylerken, on dört altmış yaş arası kadınların yüzde on ikisinin adeti hala kirli bir şey, yüzde yedisinin ise gizli tutulması gereken bir konu olarak görmesi, üstelik bu algının eğitim seviyesi düştükçe artması, tabunun ne kadar derinlere kök saldığını gösteriyor.
İşte bu projenin asıl gücü belki de burada yatıyor. Sadece bir ürün dağıtımı değil bu. Aynı zamanda kültürel bir algıyı değiştirme çabası. Ekonomik baskıların arttığı bir dönemde temel bir ihtiyacı karşılarken bir yandan da yıllardır süregelen bir sessizliği bozmaya çalışıyor.
Çok doğru.
Bu, yani Avusturya gibi gelişmiş bir toplumda bile temel ihtiyaçların ve yerleşik kültürel tabuların nasıl iç içe geçebildiğini ve bu tür projelerin neden hala hayati önem taşıdığını bize gösteriyor.
Toplumdaki bu tür olumlu projelerden bahsettik ama maalesef günlük haber akışında e, güvenlik ve suçla ilgili başlıklar da önemli bir yer tutuyor. İlk haber kaynağımız bu konuda oldukça organize ve büyük çaplı bir mali suça işaret ediyor. Ne gibi detaylar var elimizde?
Evet, bu vergi denetimi birimlerinin ortaya çıkardığı bir olay, lüks araç yedek parça ticareti üzerinden yaklaşık bir milyon euroluk bir vergi kaçakçılığı ağı tespit edilmiş. Kullanılan yöntemler de şey oldukça sofistike.
Öyle mi? Nasıl yani?
Şöyle ki sahte belgeler düzenlenmiş, özellikle İtalyan ve Alman lüks markalarının yedek parçaları için kurulan tedarik zincirlerine zanlılara yakın kişiler aracılığıyla paravan şirketler dahil edilmiş. Hani araya göstermelik firmalar sokulmuş.
Anlıyorum.
Bu sayede ticaretin gerçek akışı gizlenmiş ve vergi matrahı aşındırılmış.
Yani oldukça planlı bir organizasyon söz konusu anlaşılan. Sadece basit bir usulsüzlük değil, bilinçli bir manipülasyon var gibi duruyor. Peki soruşturma ne aşamada?
Operasyonun kapsamı da bunu doğruluyor aslında. Viyana ve Yukarı Avusturya'da toplam yedi adrese baskın yapılmış, beş farklı bankadaki otuz dört hesap mercek altına alınmış.
Bayağı geniş çaplı.
Evet, evet. Çok sayıda tanık ve şüphelinin ifadesine başvurulmuş, uluslararası bilgi talepleri yapılmış, şirket denetimleri gerçekleştirilmiş ve çok sayıda belge ve dijital veriye el konulmuş. Tüm sürecin Maliye Bakanlığı ile koordineli yürütülmesi de olayın ciddiyetini gösteriyor zaten.
Tabii.
İki zanlının şirketlerini G M B H, yani bu Avusturya ve Almanya'da yaygın bir limited şirket yapısıdır, olarak işleterek elde ettikleri gelirleri usulsüzce kişisel servetlerine aktardıkları belirlenmiş.
Peki bu geliri gizlemek için ne gibi yöntemler kullanmışlar? Sadece paravan şirketler mi devreye girmiş?
Yok, daha fazlası var. Bazı işlemlerin hiç muhasebeleştirilmediği, faturaların değiştirilerek sahte maliyetler yaratıldığı, satış faturalarının ise gerçekte olduğundan daha düşük gelir gösterecek şekilde tahrif edildiği tespit edilmiş.
Vay canına!
Bu yollarla sadece katma değer vergisi, Umsatzsteuer, değil, kurumlar vergisi, Körperschaftssteuer, sermaye kazancı vergisi, Kapitalertragssteuer ve hatta lüks araçlarla ilgili norm tüketim vergisi gibi birçok farklı vergi türünden kaçınılmış.
Bayağı kapsamlı bir kaçakçılık yani.
Aynen öyle. Ayrıca bir de şöyle bir yöntem kullanmışlar. Bazı lüks araçları sanki test aracı gibi gösterip vergi muafiyeti ve ön vergi indirimleri sağlamışlar, ancak bu araçları aslında kişisel varlıkları gibi kullanmışlar.
Anladım.
Toplam zararın bir milyon euro civarında olduğu tahmin ediliyor ve vergi dolandırıcılığı Abgabenbetrug başta olmak üzere cezai soruşturma devam ediyor. Hatta bazı zanlıların sorguda işlemleri kısmen itiraf ettiği de belirtiliyor. Bu olay, karmaşık tedarik zincirlerinin ve vergi sistemlerinin organize suçlar tarafından nasıl istismar edilebileceğinin önemli bir örneği gerçekten.
Gerçekten de hem karmaşıklığı hem de boyutuyla dikkat çekici bir vaka. Bu ciddi mali suç haberinden sonra şimdi çok daha farklı, hatta biraz da e, tuhaf denilebilecek bir hırsızlık olayına geçiyoruz. Haber kaynağımıza göre Yukarı Avusturya'da palyaço maskeli bir Pokemon kartı hırsızı aranıyor.
Evet, bu da ilginç detaylara sahip bir olay gerçekten. Yukarı Avusturya'nın Ansfelden kentinde yüzünü korku filmlerinden fırlamış gibi duran bir palyaço maskesiyle, hani horror clown diyorlar ya, gizleyen bir kişi bir koleksiyon kartları mağazasını iki kez soymuş.
İki kez mi?
Evet, ilki yirmi dokuz Mart'ta, ikincisi ise dört Mayıs iki bin yirmi beş gecesi yaşanmış. Hedefi de özellikle Pokemon koleksiyon kartları.
Pokemon kartları deyince hani akla çocuk oyunu gibi gelse de bazıları inanılmaz değerlere ulaşabiliyor, değil mi?
Kesinlikle. Mağaza sahibi Andreas Falkner da bunu belirtmiş zaten. Kartın yaşına, nadirliğine, türüne ve kondisyonuna bağlı olarak bazı kartların binlerce euro değerinde olabileceğini söylüyor. Ancak ilginç bir nokta var.
Nedir o?
Hırsız pek seçici davranmamış. Yani adeta önüne geleni almış.
İlk olayda çeşitli kartları çalmış ve bazı ürünlere zarar vermiş. İkinci olayda ise daha az ürün çalabilmiş çünkü mağaza sahibi o sırada ürünlerinin çoğunu bir koleksiyon fuarında sergiliyormuş. Şans eseri yani.
Anladım. Peki toplam zarar ne kadar?
Toplam zararın yaklaşık on bin euro olduğu tahmin ediliyor.
Peki hırsızla veya çalınan kartlarla ilgili bir iz bulunabilmiş mi? İnternette falan satılmaya çalışılmış mı?
Maalesef polisin çalınan kartların internette veya bit pazarlarında ortaya çıkacağına dair umutları şimdilik boşa çıkmış, iz bulunamamış. Ancak şimdi yeni bir adım atıldı.
Ne yapılmış?
Aranıyor şimdi. Güvenlik kamerası görüntülerinde siyah bir kazak giydiği ve o meşhur palyaço maskesini taktığı görülüyor. Polis şimdi halktan gelecek ihbarları bekliyor.
İlginç bir yöntem.
Evet, bu vaka koleksiyon ürünleri piyasasının nasıl bir ekonomik değere ulaştığını ve bunun suç dünyası için nasıl yeni hedefler yaratabildiğini de gösteriyor bir yandan. Maske tercihi de olaya ayrı bir tuhaflık katıyor tabii.
Gerçekten sıra dışı bir durum. Maalesef suç haberleri sadece maddi kayıplarla veya böyle tuhaf olaylarla sınırlı kalmıyor. Şimdi Viyana'dan gelen ve çok daha endişe verici bir şiddet olayına dair haber kaynağımıza bakalım.
Evet, maalesef Viyana Meidling'de Eylül sonunda yaşanan ve başlangıçta farklı değerlendirilen bir olay bu. yirmi dört yaşında bir kadın evinde boğazından derin bir yara almış halde bulunmuş. İlk etapta durum bir intihar girişimi olarak kayıtlara geçmiş.
Öyle mi değerlendirilmiş başta?
Evet, olay yerine giden ekipler kadını ve yirmi yedi yaşındaki erkek arkadaşını da dairede bulmuşlar ve kadın ilk ifadesinde kendini yaraladığını söylemiş.
Ancak durum sonradan değişmiş sanırım. Başka bir şey mi ortaya çıkmış?
Aynen öyle. Ağır yaralanan kadın hastaneye kaldırılmış ve hayati tehlikesi nedeniyle uzun süre yapay komada tutulmuş. Bilinci yerine geldikten sonra verdiği ifade ise olayın seyrini tamamen değiştirmiş.
Ne demiş peki?
Kadın aralarında çıkan bir tartışma sırasında erkek arkadaşının aniden bıçakla kendisine saldırdığını anlatmış. Polisin çiftin sosyal çevresinde yaptığı sorgulamalarda bu yeri ifadeyi desteklemiş ve şüpheleri erkek arkadaş üzerinde yoğunlaştırmış.
Anlıyorum. Peki sonuç ne oldu? Erkek arkadaş için bir işlem yapıldı mı?
Bunun üzerine Avusturya vatandaşı olan yirmi yedi yaşındaki erkek arkadaş, geçtiğimiz cumartesi günü kasten öldürmeye teşebbüs suçlamasıyla gözaltına alınmış. Zanlı polise ifade vermeyi reddetmiş.
Reddetmiş ha.
Evet, hakkında derhal geçerli olmak üzere yaklaşmama emri, evden uzaklaştırma kararı ve silah bulundurma yasağı gibi tedbirler alınmış, genç kadının tedavisi ise hastanede devam ediyor ve durumunun hala ciddiyetini koruduğu belirtiliyor.
Çok üzücü bir durum gerçekten.
Maalesef. Bu olay ne yazık ki aile içi şiddetin yıkıcı sonuçlarını ve bazen gerçeğin ortaya çıkmasının ne kadar zorlu olabileceğini bir kez daha gösteriyor.
Çok haklısınız. Suç ve güvenlik başlıklarından sonra şimdi de günlük hayatımızı ve özellikle çocuklu aileleri ilgilendirebilecek yasal bir düzenleme değişikliğine bakalım.
Okul devamsızlığına yönelik cezalar artırılıyor. Bu konuda neler biliyoruz?
Evet, Avusturya'da okuldan haklı bir neden olmaksızın devamsızlık yapan öğrenciler için, yani Schulschwänzen olarak tabir edilen durum için uygulanan para cezaları önemli ölçüde artırılıyor. Meclise sunulan yeni yasa tasarısına göre şu an yüz on ile dört yüz kırk euro arasında olan cezalar yüz elli ile bin euro aralığına yükseltilecek.
Bayağı bir artış var.
Evet, ciddi bir artış. Bu yeni düzenlemenin bir Eylül iki bin yirmi altı tarihinde yürürlüğe girmesi planlanıyor.
Peki bu artışın temel amacı ne? Sadece caydırıcılığı artırmak mı yoksa başka bir şey var mı?
Caydırıcılık önemli bir faktör elbette ama tasarının bir diğer amacı da bu cezaları ebeveynlerin çocuğun eğitimine katılım yükümlülüklerine, örneğin okul görüşmelerine gitmeme gibi ihlal etmeleri durumunda uygulanan cezalarla aynı seviyeye getirmek. Yani bir tür denklik sağlanmak isteniyor.
Anladım. Peki süreç nasıl işleyecek?
Süreç şöyle. Öğretmenler önce öğrenci ve veli ile bir uyarı görüşmesi yapacak. Eğer devamsızlık üç günü aşarsa durum ilçe yönetim birimine, yani Bezirksverwaltungsbehörde dediğimiz yerel idari makama bildirilecek ve idari para cezası süreci başlayacak.
Anladım. Sadece ceza değil, belki destekleyici mekanizmalar da vardır bu tasarıda.
Evet, yasa tasarısı sadece cezayı artırmakla kalmıyor dediğiniz gibi, okulu bırakma riski taşıyan öğrenciler için zorunlu perspektif görüşmeleri ve okuldan geçici uzaklaştırma durumlarında askıya alma sürecinde destek, Suspendierungsbegleitung gibi önleyici adımlar da içeriyor.
Güzel.
Hatta bu zorunlu görüşmelere katılmayı reddeden ebeveynlere de benzer şekilde para cezası uygulanabilecek. Ancak en dikkat çekici ve belki de e, tartışmalı nokta şu: eğer bu para cezası ödenmez veya tahsil edilemezse yerine iki haftalık hapis cezası, Ersatzfreiheitsstrafe uygulanabilecek.
İki haftalık hapis cezası ihtimali oldukça ciddi geldi bana. Bu özellikle sosyoekonomik olarak zor durumda olan aileler için orantısız bir yük oluşturmaz mı? Yani uygulamada nasıl sonuçlar doğuracağı merak konusu gerçekten.
Kesinlikle. Bu nokta yasanın en çok tartışılacak yönlerinden biri olacaktır diye düşünüyorum. Uygulamanın sosyal sonuçları, orantılılığı ve gerçekten eğitim sorunlarına çözüm getirip getirmeyeceği zamanla görülecek. Ama yasanın temel niyetinin okul devamlılığının önemini vurgulamak ve hem öğrenciyi hem de aileyi bu konuda daha sorumlu kılmak olduğu açık.
Anlıyorum.
Şimdi de yasal düzenlemelerden daha pratik ve mevsime özgü bir uyarıya geçelim isterseniz.
Özellikle sürücüleri yakından ilgilendiren bir konu, Tirol'deki erken kış koşulları ve lastik uyarısı.
Evet, havalar hızla değişiyor, siz de fark etmişsinizdir. Kış lastiği zorunluluğu ne zaman başlıyordu normalde ve şu anki durum nedir Tirol'de?
Normalde Avusturya genelinde kış lastiği zorunluluğu bir Kasım on beş Nisan tarihleri arasında kış koşullarının olduğu durumlarda geçerli. Yani yolda kar, buz varsa takmak zorundasınız. Ancak resmi tarih bir Kasım olsa da Tirol'deki bazı yüksek rakımlı yollarda şimdiden kar yağışı ve kış koşulları etkili olmaya başladı bile.
Öyle mi? Nerelerde mesela?
Örneğin Arlbergstrasse ve Pastun geçidi gibi bölgeler geçtiğimiz günlerde beyaza bürünmüş. Pazartesi sabahı sıcaklıklar birçok bölgede sıfır derecenin hemen üzerindeymiş. Bu da özellikle Arlberg geçidi, Kühtai yolu, Berwang-Namloserstrasse ve Pastunstrasse gibi yollarda kar, buzlanma ve kaygan zemin anlamına geliyor.
Yani sürücüler için dikkatli olma zamanı çoktan gelmiş aslında.
Kesinlikle. En önemli kural şu. Yolda kar, buz veya karla karışık çamur gibi kış koşulları varsa, takvimdeki tarihe bakılmaksızın aracın dört tekerinde de kış lastiği takılı olması yasal bir zorunluluk.
Bu çok önemli bir hatırlatma.
Evet, yetkililer de uyarıyor. Şu anda birçok sürücünün hala yaz lastikleriyle yolda olduğunu belirtiyorlar ve bu durumun özellikle bu dağlık bölgelerde ciddi kayma ve kaza riski yarattığına dikkat çekiyorlar. Kış lastiğinin sadece bir ceza yememek için değil, kendi can güvenlikleri ve diğer sürücülerin güvenliği için hayati bir önlem olduğunu kuvvetle vurguluyorlar. Bu, özellikle o bölgelerde yaşayan veya seyahat etmeyi planlayan dinleyicilerimiz için çok önemli bir hatırlatma.
Gerçekten de bu geçiş dönemlerinde hava koşullarına hazırlıklı olmak şart. Lastik kontrolü ve gerekirse değişimi kesinlikle ihmal edilmemeli. Peki bu uyarıdan sonra genel olarak Avusturya'da önümüzdeki günlerde hava nasıl olacak? Sonbaharın o güzel yüzünü görebilecek miyiz biraz?
Ee, Geosfer Austria'nın tahminlerine göre hafta biraz kaprisli başlamış olsa da umut var gibi görünüyor. Haftanın ilk günleri ülkenin genelinde yağmur, rüzgar ve gri bir gökyüzü hakimdi biliyorsunuz. Ama çarşamba gününden itibaren hava kademeli olarak ısınacak ve güneş daha fazla yüzünü gösterecek gibi duruyor.
Güzel haber bu. Biraz daha detay alabilir miyiz? Örneğin bugün, yani salı ve yarın çarşamba ne beklemeliyiz?
Tabii, pazartesi günü batı, kuzey ve doğu bölgelerinde yağışlı ve bulutlu bir hava vardı. Alplerin kuzey eteklerinde yoğun yağışlar görüldü. Kar sınırı bin üç yüz metreden iki bin metreye yükseldi. Güney daha kuruydu, rüzgar da esti. Sıcaklıklar dokuz on beş dereceydi. Salı günü yani bugün de kuzeyde gri ve yağışlı hava devam edecek gibi.
Alp kuzey yamaçlarında sürekli yağmur, doğuda ise ara ara hafif sağanaklar ve kısa güneşli anlar olabilir. Güney yine daha şanslı. Sabah üç on derece olan sıcaklıklar gün içinde on sekiz dereceye kadar çıkabilir.
Peki ya haftanın geri kalanı, güneş ne zaman tam olarak kendini gösterecek? Şu altın günler gelecek mi?
İşte iyi haber çarşamba günü geliyor. Hava belirgin şekilde düzeliyor. Kuzeyde sabah bulutları dağıldıktan sonra güneş hakim olacak. Doğu ve güneyde ise güzel, sakin bir sonbahar havası bekleniyor. Rüzgar da hafifleyecek ve sıcaklıklar on dokuz dereceye kadar ulaşabilecek.
Harika.
Perşembe günü zayıf bir hava dalgasının etkisiyle kısa süreli yağış geçişleri olabilir ama güneş yine de kendini gösterecek, özellikle güneyde. Sıcaklıklar sabah beş on, gün içinde on dört on dokuz derece civarında olacak. Cuma günü ise hafta sonu için oldukça umut verici görünüyor.
Çok güzel.
Ülkenin büyük bölümünde güneşli bir hava bekleniyor. Sadece kuzeydeki bazı bölgelerde kısa süreli bulutlanma veya hafif yağmur geçişleri olabilir. Sıcaklığın yirmi dereceye kadar çıkmasıyla, evet, sonbaharın o meşhur altın günlerine bir geri dönüş yaşayabiliriz gibi duruyor.
Harika. En azından hafta sonu için güzel hava umudu var. Bugün gerçekten Avusturya gündeminden çok farklı noktalara değindik. Yani toplumsal farkındalık yaratmayı amaçlayan önemli bir sosyal projeden, oldukça organize ve büyük çaplı bir mali suça, okul disiplinini arttırmayı hedefleyen yasal düzenlemelerden hepimizin günlük hayatını doğrudan etkileyen hava durumu ve mevsimsel güvenlik uyarılarına kadar geniş bir yelpazeyi ele aldık.
Evet, bugünlük haber akışı bize Avusturya toplumunun hem karşılaştığı zorlukları hem de olumlu yöndeki adımları bir arada gösteriyor aslında. Ücretsiz pet projesi gibi hani görünüşte küçük adımların aslında toplumsal algıyı ve konuşulmayan konuları nasıl etkileyebileceğini görmek ilginç.
Kesinlikle.
Ya da okul devamsızlığına getirilen ve tartışma yaratan artan cezaların davranışları ne ölçüde değiştireceği de zamanla ortaya çıkacak tabii.
Aynı zamanda vergi kaçakçılığından, sıra dışı hırsızlıklara ve maalesef aile içi şiddet gibi ciddi olaylara kadar farklı türdeki suç haberleri de hayatın çeşitli alanlarında ne kadar dikkatli ve bilinçli olmamız gerektiğini bize bir kez daha hatırlatıyor.
Çok doğru.
Tüm bu farklı gelişmeler büyük resimde Avusturya toplumunun genel yönelimi hakkında bize ne gibi ipuçları veriyor olabilir acaba?
Bu gerçekten üzerinde düşünmeye değer bir soru. Bugün ele aldığımız bu farklı başlıklar, sosyal projelerden vergi kaçakçılığına, okul disiplininden hava durumuna kadar Avusturya toplumunun anlık bir fotoğrafını sunuyor adeta.
Acaba bu farklı parçalar bir araya geldiğinde önümüzdeki dönemde Avusturya'yı nelerin beklediğine dair bize ne gibi sinyaller veriyor olabilir? Ne dersiniz? Bu soruyu belki de dinleyicilerimize bırakalım, onlar da düşünsünler.
Güzel fikir.
Tüm haber detayları ve daha fazlası için avusturya haber nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz.
Keyifli günler dileriz.